Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
E, iki haftadır Fenerbahçe adına en çok öne çıkan oyuncu kim? Oğuz Aydın değil mi? Oğuz Aydın nerede öne çıktı? Nerede, hangi mevkideki performansla öne çıkmış bir oyuncu? Sol kanattaki performansıyla öne çıkmış bir oyuncu. Nerede oynadı Beşiktaş maçında? Sağ kanatta. Niye? Maximin'i oynatmak için. İki, ne diyordu Mourinho? Szymański öyle bir oyuncu ki elimde üç tane Szymański olsa üçünü de oynatırdım diyor değil mi? Nerede Szymański? Üç tane Szymański olsa üçünü de oynatırdım diyen Mourinho Beşiktaş derbisinde neden Szymański oynatmadı? Birisi bana bunu anlatsın Allah aşkına. Golcü var, üç pozisyona girer, birini atar. Golcü var, üç pozisyona girer, dört gol atar. Galatasaray'ın, Galatasaray'ın golcüleri öyle. üçe giriyorlar, dört atıyor adamlar. Böyle adamlar yani bunlar. Sürekli bir yapı meselesi konuşuluyor, ediliyor. Var mıdır, yok mudur? İşte bizim üzerimize oyunlar oynanıyor. Hakemler şöyle yapıyor, böyle yapıyor falan filan. Bir sürü şeyle Fenerbahçe taraftarının konsantrasyonunu, Fenerbahçe camiasının konsantrasyonunu farklı yönlere çekiyorlar. Şimdi güzel kardeşim, Galatasaray geldi seni evinde yendi mi? Hakemle ilgili problem var mıydı Galatasaray yendiğinde Kadıköy'de seni? Yoktu. Gittin Beşiktaş'a, İnönü'ye. Var mıydı hakemle ilgili problem? Senin hocan gitmiş Mehmet Türkmen'in elini sıkmış. Harika maç yönettin. Şimdi hakemle ilgili problem yok değil mi ortada? Peki problem nerede? Problem nerede? Beşiktaş özelinde söylemiyorum bunu. Bir kere Fenerbahçe bu sene sonuna kadar Galatasaray'la yarışacak gibi gözüküyor. Fakat Galatasaray'ın artıları Fenerbahçe'nin artılarından daha fazla arkadaşlar. Yapmayın, etmeyin. Yapıyla mapıyla camiayı böyle saçma sapan yerlere götürmeyin artık. Yeter. Yeter yani. Galatasaray kadrosu Fenerbahçe'nin kadrosundan daha iyi bir kadro. Bu çok net. İyi bir kadro kuramadın. Galatasaray'ın ayarında bir kadro bile kuramadın. Sonra diyorsun ki Galatasaray gidiyor. Gider kardeşim, adam on kişi gitti Sivas'ı yenmedi mi? Çatır çatır yendi. Sen bu kadar önde olduğun, neredeyse hiç eksiğinin olmadığı, Beşiktaş takımının iki tane stoperinin olmadığı, bir tanesi genç olmak üzere iki stoperle, yedek stoperle sahaya çıktığı bir karşılaşmada. Hatta uzun zamandır oynamayan Chamberlain'le oynadığı, uzun zamandır oynamayan Salih Uçan'la oynadığı bir karşılaşmada sen mağlup oldun. Abi senin dört tane stoperin var. Galatasaray'ın dört tane stoperi vardı ve elinde. Galatasaray'ın hiçbir stoperinden daha iyi stoperin yok senin. Metehan da dahil bunun. Hadi var mısın iddiasına? Senin üç tane gol forvetin var, santraforun var. Galatasaray'ın da üç tane santraforu var. Senin üç tane santraforun da üç tane Galatasaray santraforundan iyi değil. Ne anlatıyorsun sen bana ya?
Süper Lig devlerinden Fenerbahçe iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunun ikinci yarısına şampiyonluk yarışında daha güçlü bir kadro ile girmeyi hedefliyor. Sarı Kanarya şampiyonluk yolunda kritik bir dönemeçte ve Ocak ayı transfer dönemi için hazırlıklarını hızlandırmış durumda. Kanarya özellikle Galatasaray'ın dünyaca ünlü yıldızı Victor Osimhen'i transfer ederek büyük bir ses getirmeyi başarmışken Fenerbahçe de buna yanıt vermek için büyük bir transfer hamlesi yapmayı planlıyor.
Fenerbahçe'nin hedefi sadece şampiyonluk değil, aynı zamanda Avrupa'da da ses getirecek bir kadro oluşturmak. Fenerbahçe'nin Ocak ayında yapacağı transfer hamlelerinin temelinde mevcut kadroda eksik görülen bölgeler yer alıyor. Kulüp özellikle savunma hattını güçlendirmek için birkaç transfer hedefi belirlemişken aynı zamanda hücum hattında da önemli bir takviye yapmak istiyor. Bununla birlikte transfer dönemi öncesinde kulüp içinde önemli değişiklikler de yaşanabilir. Birçok oyuncuya Avrupa kulüplerinden teklifler geldiği biliniyor. Fenerbahçe'nin transfer planlamasında bu ayrılıklar da etkili olacak. Sarı Kanarya'nın kadrosunda en çok dikkat çeken isimlerden biri sezon başında takıma katılan Youssef En-Nesyri. Faslı golcü kısa süre içinde Fenerbahçe'nin hücum hattında önemli bir yer edindi. Ancak Avrupa'nın büyük kulüplerinin ilgisi nedeniyle En-Nesyri'nin transferi Ocak ayında gündeme gelebilir. Özellikle Suudi Arabistan kulüplerinin En-Nesyri'ye olan ilgisi Faslı futbolcunun geleceğini belirsiz kılıyor. Fenerbahçe yönetimi En-Nesyri'yi Ocak ayında satarsa bu transferden önemli bir gelir elde edecek. Bu gelir kulübün Ocak ayında yapılacak transferlerde kullanılacak kaynakların başında yer alacak. Fenerbahçe'nin as başkanı Acun Ilıcalı geçtiğimiz günlerde canlı yayında yaptığı açıklamalarla büyük bir transferin ipuçlarını verdi. Ilıcalı, Fenerbahçe'nin seçim öncesinde dünyaca ünlü bir yıldızla anlaşmaya vardığını söyledi. Fenerbahçe As Başkanı Ilıcalı, biz seçimden önce dünyaca ünlü bir yıldızla anlaştık ve Mourinho'ya bunu sorduk. Ne düşünüyorsun? Dedik. Mourinho, oradaki fazlalık bizim işimize yaramaz dedi ifadelerini kullandı. Bu açıklamalar Fenerbahçe'nin hedefindeki büyük oyuncunun kim olduğunu merak ettirdi. Gelen bilgilere göre Fenerbahçe'nin söz konusu dünyaca ünlü yıldız ile anlaştığı oyuncu Barcelona'nın yıldız futbolcusu Robert Lewandowski. otuz altı yaşındaki Polonyalı golcü Avrupa futbolunun en önemli forvetlerinden biri olarak tanınıyor ve Fenerbahçe'nin ilgisi oldukça dikkat çekici. Lewandowski'nin Fenerbahçe'ye transferi kulübün forvet hattında büyük bir güç yaratabilir ve şampiyonluk yolundaki iddialarını daha da pekiştirebilir. Lewandowski Barcelona'da geçirdiği süre boyunca hem La Liga'da hem de Avrupa'da olağanüstü bir performans sergileyerek kariyerine büyük başarılar ekledi. Polonyalı oyuncunun tecrübesi ve golcülük özellikleri Fenerbahçe'nin hücum gücünü zirveye taşıyabilir. Fenerbahçe'nin Lewandowski için harekete geçmesi En-Nesyri'nin satışından elde edilecek gelirle mümkün olacak gibi görünüyor. Fenerbahçe, En-Nesyri'yi yüksek bir bedelle satarsa Lewandowski transferi için gerekli finansal kaynağı yaratmış olacak. Bu transfer Fenerbahçe'nin şampiyonluk hedefi doğrultusunda büyük bir adım olacak.
Lewandowski'nin Fenerbahçe'ye gelmesi kulübe sadece tecrübe ve kalite katmakla kalmayacak, aynı zamanda Avrupa'da da büyük bir etki yaratacaktır. Ocak ayında gerçekleşmesi beklenen transferler Fenerbahçe'nin oyun yapısını da şekillendirecek. Jose Mourinho'nun liderliğinde Fenerbahçe'nin hedefi sadece Süper Lig şampiyonluğu değil, aynı zamanda Avrupa'da da önemli bir başarı yakalamak. Öte yandan Fenerbahçe'de son dönemde dikkat çeken bir diğer gelişme Cengiz Ünder'le ilgili yaşanıyor. Geçen sezon Marsilya'dan on beş milyon euro bedelle transfer edilen ve Fenerbahçe'nin kadrosuna katılan Cengiz Ünder ilk başta büyük umutlar uyandırmıştı. Ancak Türk futbolunun genç yeteneklerinden biri olarak büyük beklentilerle gelen Cengiz Ünder, Fenerbahçe'de beklenen performansı sergileyemedi. Özellikle geçen sezonki etkileyici performansı ve Roma'daki başarılı geçmişi göz önüne alındığında Fenerbahçe taraftarları ondan daha fazlasını bekliyordu. Avrupa'da Roma'da sergilediği futbolla adından sıkça söz ettiren Cengiz, özellikle Serie A'da gösterdiği yüksek performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Ancak Fenerbahçe'ye transferinin ardından beklentilerin çok gerisinde kalması oyuncunun kariyerindeki bu dönüm noktasının belirleyici olmasına neden oldu. Fenerbahçe'deki durumunu iyileştiremeyen ve genellikle sakatlıklarla boğuşan Cengiz Ünder, teknik direktör Jose Mourinho'nun planları arasında da yer almıyor. Portekizli teknik adam genç oyuncunun potansiyelinden faydalanma konusunda çeşitli fırsatlar yaratmaya çalıştıysa da Cengiz Ünder'in performansı istikrarsız kaldı ve Mourinho onu kadroda tutma konusunda ısrarcı olmadı. Cengiz Ünder'in istenen seviyeye gelmemesi oyuncunun Fenerbahçe'deki geleceğini tehlikeye atmış durumda. Fenerbahçe yönetimi Ocak ayında yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusuyla yollarını ayırmayı planlıyor. Fenerbahçe, Cengiz Ünder'in mevcut durumunu göz önünde bulundurarak bu oyuncunun geleceğini belirlemek için Ocak transfer dönemi için adımlar atmayı düşünüyor. Fenerbahçe, yirmi yedi yaşındaki futbolcunun takımdan ayrılma kararını almaya çok yakın. Cengiz Ünder şu ana kadar Fenerbahçe formasıyla yalnızca üç maçta doksan dokuz dakika sahada kalabildi ve bu süre zarfında gol ya da asist katkısı veremedi. Bu durum oyuncunun Fenerbahçe'deki kariyerini olumsuz etkileyen bir başka etken olarak öne çıkıyor. Özellikle sakatlıklarla boğuşması ve zaman zaman teknik ekibin tercihlerine girememe durumu Cengiz Ünder'in Fenerbahçe taraftarlarının gözünde değer kaybetmesine yol açtı. Fenerbahçe'nin Cengiz Ünder için Ocak ayında gelecek olan teklifleri değerlendirme kararı kulübün mevcut kadro yapılandırmasında önemli bir adım olacak. Avrupa'nın birçok kulübü Cengiz Ünder'in durumunu yakından takip ediyor. Bu kulüpler arasında daha önce de Avrupa'dan teklifleri olduğu bilinen birçok takım bulunuyor. Ancak son dönemdeki gelişmeler ışığında Cengiz Ünder'in transfer rotasının Suudi Arabistan'a kayması bekleniyor. Orta Doğu kulüpleri Cengiz Ünder için ciddi bir ilgi gösteriyor ve bu transfer Ocak ayında büyük olasılıkla gerçekleşebilir.